Kolorektal kanserler erkeklerde de kadınlarda da 3. sırada en sık görülen kanser türü. Kansere bağlı ölümlerde de 3. sırada yer almakta. Kolorektal kanserlerin %90'dan fazlası poliplerden meydana gelmektedir. Bu polipler nelerdir? Polipler barsak lümeninin içerisinden köken alan anormal büyümeler, anormal uzantılar. Kolorektal kanserlerin risk faktörleri nelerdir? Kolorektal kanserlerin değiştirilebilir ve değiştirilemez olmak üzere risk faktörleri mevcuttur. Bunlar değiştirebileceğimiz yani bizim elimizde olan risk faktörleri alkol, sigara, kırmızı etten işlenmiş gıdalardan fazla tüketmek, zengin diyet, karbonatların fazla tüketilmesi, obezite, fiziksel aktivite azlığı sayılabilir. Değiştirilemez faktörler de mevcut. Bunlar ileri yaş, inflamatuar bağırsak hastalıkları, bunlar neler? Ülseratif kolit, crohn gibi ya da ailesel ya da kalıtsal kanser sendromları sayılabilir risk faktörlerinden. Kolorektal kanserlerin semptomları ve belirtileri nelerdir? Bizim için en önemli semptom ve belirti hastaların dışkılama alışkanlıklarındaki değişiklikler ve dışkıda kan görülmesi, bağırsağın içeriğinin tam boşalamama hissi, kilo kaybı, karın ağrısı ve demir eksikliği anemisine bağlı olarak hastalarda yorgunluk gibi semptomlar görülebilir. Bu semptomları olan hastaların erken tanı ve teşhis çok önemlidir. Diğer kanser çeşitlerinde olduğu gibi kolorektal kanserde de hastalığın prognozunu, gidişatını belirleyen en önemli faktör hastalığın evresi. Bunun için de çeşitli tarama programlarımız mevcut. Tarama programlarında neler yapıyoruz? Endoskopik yöntemler, gaytada gizli kan dediğimiz gayta testleri, ailesel veya tıbbi geçmişinde bir kanser öyküsü olan hastalarda da genetik testler yapıyoruz. Bu tarama testlerine ne zaman başlamalıyız? 45 yaşından itibaren tarama testlerine başlıyoruz. Yüksek riskli hasta gruplarında ise 45 yaşından önce taramalara başlanmalıdır. Kolorektal kanserlerde de erken teşhis diğer kanser çeşitlerinde olduğu gibi hayat kurtarır.